Faranjite ne iyi gelir? Farenjit nasıl geçer? Belirtileri ve tedavisi nasıldır? Farenjit, boğazda batma hissi, kaşıntı, boğaz kuruluğu ve yutkunma zorluğu gibi öne çıkan belirtilerin yanı sıra halk arasında genellikle boğaz iltihabı olarak tanımlanır. Bulaşıcı bir hastalıktır ve çok soğuk kış aylarında etkisini gösterir. Hastalığın durumuna göre akut ve kronik olarak adlandırılan farenjit tedavisinde hastalara antibiyotik, boğaz spreyi ve benzeri ilaçların kullanımı önerilir. Hastalığın erken teşhisi, farenjitin seyrini değiştirme ve neden olabileceği çeşitli hastalıkları engelleme gibi ciddi noktalara bağlandığından hastaların en kısa sürede hekime giderek muayene olmaları önerilir. Aynı zamanda tıbbi desteğin yanı sıra farenjite iyi gelen doğal yöntemlerden de yararlanmanız mümkündür. Son dönemde oldukça yaygın olan farenjit, burun ve ağız boşluğunun arka kısmında meydana gelen iltihaplanmadır. Yani küçük dille bademciklerin arasındaki farenks adı verilen ağız boşluğunun iltihaplanmasını ifade eder. Genellikle viral kaynaklı olan farenjit bazı durumlarda bakteriyel enfeksiyon olarak ortaya çıkabilir. Viral ve bakteriyel kaynaklı farenjit hava damlacıkları ya da el temasıyla bulaşıcı nitelikte bir hastalıktır. Nadir vakalarda ise mantar kaynaklı gelişebilir. Bu hastalıktan muzdarip kişiler genellikle yemede zorlanır ve gün içerisinde halsizlik ve kırgınlık şikayetlerine sahiptirler. Soğuk havalarla birlikte kendini belli eden farenjit, bahar aylarında polenler, yaz aylarında ise soğuk içeceklerin aşırı tüketimiyle ortaya çıkabiliyor. Boğazdaki bu iltihaplanmanın en güçlü belirtileri olan boğaz kuruluğu, yutkunma zorluğu, boğazda batma, kaşıntı, boğaz ağrısı gibi çeşitli semptomlara ek olarak hastalarda yorgunluk, güçsüzlük ve eklem ağrısı gibi belli başlı belirtilere rastlamak mümkündür. Tedavi edilmezse ne olur? Akut ve kronik olmak üzere iki gruba ayrılan farenjit, muayene ve boğaz kültürünün alınması ve bazı kan testlerinin yapılması üzerine neticelendirilir. Akut farenjit çoğu zaman viral ve enfeksiyon şeklinde gelişebilir. Akut farenjitle birlikte bronşit ve sinüzit gibi diğer üst solunum yolu hastalıkları gelişebilir. Kronik farenjit genelde sigara, alkol gibi bazı yaşam tarzı alışkanlıklarına bağlı olarak gelişebilir. Neden olur? Beslenme yetersizlikleri farenjit oluşumunu tetikleyen nedenler arasında yer alır. Stres ve düzensiz uyku gibi nedenler farenjit oluşumuna katkı yaparlar. Kızamık, kızamıkçık ve su çiçeği gibi birçok viral enfeksiyon sonucu farenjit gelişebilir. İlerlerse ne olur? Farenjitin ilerlemesi durumunda hava yolu tıkanabilir ve boğazın arka kısmında apse riski gelişebilir.
Ne kadar bir sürede geçer? Genellikle viral olan farenjit otuz yedi günde kendi kendine iyileştirebilir. Bu süre zarfında gargara, istirahat, ağrı kesici kullanılması fayda sağlar. Ancak bakteriyel kaynaklı faranjitte iyileşme süresi on güne kadar uzayabilir. Bu yüzden antibiyotik tedavisi söz konusudur. Kafein içeren ve asitli her türlü içecekten uzak durulması, bol sıvı alımına özen gösterilmesi gerekir. Zaman zaman tuzlu suyla gargara yapmak, tozlu, kirli, kuru ve kapalı ortamlarda bulunmamak ve ortamın sürekli havalandırılması son derece önemlidir. Aynı zamanda yüksek sesle konuşmak, bağırmak, boğazı tahriş edeceği gibi faranjitin seyrini olumsuz etkileyebilir. Gece oluşan boğaz kuruluğunda kalkıp ara ara su tüketmek öneriliyor. Farenjit doğal tedavi aşamasında bazı bitkilerden yararlanılabilir. Ancak bu noktada önceliğiniz her zaman doktorunuzun vermiş olduğu ilaçlar ve tavsiyeler olmalıdır. Bu aşamadan sonra tedavinizin yanı sıra doğal yollardan da fayda alabilirsiniz. Adaçayı, papatya çayı, ıhlamur, zerdeçal, sarımsak, aynı sefa çayı. Bunların hepsi faranjite iyi gelecektir.